Evet arkadaşlar, şimdi size Velifera'nın e, yavrulamadan önceki belirtilerini anlatacağım. Gördüğünüz gibi balonumuz tam netleştiremiyorum ama burada bu güzel bir dişi, olgun, yapılı. E, Veliferaların şu anüs bölgesi alt kısımları, yani tam netleştiremiyorum ama e, böyle iğne gibi çıkıntısı olur. Ve o çıkıntıyı gördüğünüz andan itibaren yavrunuzu benim yaptığım gibi ayırabilirsiniz. O çıkıntıda gördüyseniz en geç üç saat diyelim. üç saat sonra yavrularınızı almaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu bitkimin arasında da bir tane veliferam var. O da yakında yavrusunu salacak. Ha, bu arada cikletlerle veliferalar birlikte durur mu diyorsanız, yani anlaşırlarsa durur, hiçbir sıkıntı olmaz. Anlaşmalarına bağlı. Genelde pek anlaşamazlar ama benimkiler çok şükür anlaşıyor. Ee, anlatmak istediğim bu kadar. Bir dahaki videoda inşallah veliferamızın yavrularıyla beraber size göstereceğim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.